Canlı yayındayız. Onnik abi ilk kez seninle canlı yayın yan yana yapıyoruz ha.
<laughs> Evet, evet.
Vallahi billahi.
Vallahi başladık mı?
Başladık. Ee, zaten bugün gündem hızlıydı.
Birdenbire.
Ee, evet ben zaten bugün iki kere video çektim. Canlı yayın yaptım Onnik abi.
Evet.
Ee, bu mecburi bir canlı yayın. Çünkü son dakika gelişmesi var. Bütün e, internet siteleri, kanallar paylaşmaya başladı. Beşiktaş zaten e, Daniel Amartey ile uzun bir süre görüşüyordu. E, ve şu var Onnik abi. Şenol Güneş'in birinci, yani listesindeki birinci isim.
Yani Lyanco'nun önünde.
Lyanco'nun da önünde. Bugün bakın yayını takip edenler bugün biliyorsunuz değil mi? Bugün bütün gün yayın yaptık. Dedik ki arkadaşlar Lyanco şu an yok. Ee, Amartey daha önde ve dedik ki biz birkaç gün içerisinde iki üç futbolcu biter diyorduk. Ee, şu an tabii ki bu daha bir prensip anlaşması. Bunun daha ıslak imzası yok.
E bu kokusu çıktıysa e, şeyi gelmiştir.
E, iki artı bir.
Tamam.
Burada tabii neden bugüne kadar geç beklendi? Belki bu transferden bir milyon euro e, Beşiktaş kar etti.
Tasarruf etti.
Tasarruf etti. Belki de bir milyon euro e, tasarruf etti. Efendime söyleyeyim. E, kadro vallahi ben e, hoca çok istedi.
İyi bir transfer mi Serdar? E hoca boşa istemez.
Ben hatta dedim ki e, Djiku Fenerbahçe'ye gitti. Bana da dediler ki e, gitsin. Hocanın birinci tercihi Djiku değildi.
Ya bir kere geldiği lig önemli.
Tabii.
Champ, Premier Lig'de e, Leicester City iki sene evvelki şampiyon, üç sene, beş sene evvelki şampiyon. Adam yirmi sekiz yaşında, bir seksen altı boyunda, e, yirmi dört maç Premier Lig'de top oynamış.
Elbette.
Şimdi ben böyle santrforlara, şey böyle stoperlere varım Serdar. Ama ben geçen hafta söylediğim iki stoper yine üstünde duruyorum. Yani bu Kole ile bu e, Lyanco'nun, e, Southampton'dan alınacak Lyanco'nun ikisinin normal yediği gol yüz kırkardan yani yüz elli, yüz kırk gol yemiş, yüz kırk sekiz gol yemiş iki oyuncunun oynadığı takım. Dolayısıyla bu yani bir kırılganlık yaratabilir. Şimdi Daniel Amartey'e laf etme şansım olamaz. Çünkü niye olamaz? Yani Leicester City küme düşmüş olsa bile Leicester City, Leicester City'dir yani. Serdar. Yani böyle çocuk oyuncağı değil. Şimdi beklediğimiz oyuncular var tabii, değil mi? Toto, Tot, Toko Ekambi var, e, Can Ona, e, Onana var. Efendime söyleyeyim, yine ısrarla söylüyorum. Beşiktaş'ın en büyük kazancı Ghezzal dönmeli. Efendime söyleyeyim, e, yani bilmiyorum, Halil Dervişoğlu sana soracağız da. Şimdi benim ikinci bomba hedefim Du-, Dusan Tadic.
Hı.
Dusan Tadic bekliyorum. Güzel insanlar. E, Beşiktaş büyük taştır. Yani vurursa turnayı gözünden vurur. Ama biraz ağır davrandığı için tabii biz geçen hafta bayağı bir eleştirdik. Ama bu eleştiriyi de yaparken ısrarla dedik ki arkadaşlar biz bu eleştirilerimizi bugün için yapıyoruz. Yarın döneceğiz, normale döneceğiz. Eğer takım iyi şeyler yaparsa alkışlayacağız, övüneceğiz, sevineceğiz. Ama biz Beşiktaş'ı zaten şampiyon olsun diye sevmiyoruz ki. Beşiktaş bizim aşkımız, Beşiktaş bizim evimiz, Beşiktaş bizim evimizde bir ne bileyim bir tablo. Yani ona baktıkça gururlandığımız bir tablo. Yani e, bilemiyorum şu anda e, gaza bastılar herhalde biraz. Tabii ki bugün güzel bir haber daha vardı sabahtan. Sen onu yapmışsındır onun haberini. Serdar, e, bilet fiyatlarıyla ilgili bir e, balans ayarlaması yapmış Beşiktaş Kulübü. Ya bunu baştan niye yapmazlar Serdar? Niye ilk dakikadan böyle komplike çıkmayız arkadaş ya?
Şimdi şöyle, tabii ki ben yüzde yüz sana katılıyorum bu konuda ama her zaman şunu da söylüyorum. Zararın neresinden dönersen dön kârdır. Geç alınmış bir kararsa, e, karar da olsa tebrik ediyoruz. Amartey transferiyle ilgili bir kez daha söylüyoruz. İki gündür yaptığımız yayınlarda size hep söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz. Bitime yakın isimler var. Birkaç gün içerisinde üç oyuncu bitebilir. Biri Amartey'di, diğeri Onana, diğeri de Okerke. Okereke pardon.
Yahu Serdar Tadiç bekliyorum.
Halil, Halil.
Serdar Tadiç bekliyorum.
Bak tamam. Abi Tadic'e gelmeden tadını bozmayalım programın bence.
Tadiç bekliyorum. Tadiç bekliyorum. Arkadaşlar on numara bekliyorum ya. Böyle paslar istiyorum. Ne bileyim Cenk'i, Aboubakar'ı besleyecek oyuncular istiyorum. O ara pasları böyle indirecek. Ajax'ta yaptığı o asistleri istiyorum. Dusan Tadiç dediğin elli maç ortalama oynuyor her sene. Arkadaşlar şimdi demin bir yerde bir o sohbette oturup konuşuyorduk. Özür dilerim girdim ama kes beni lütfen. Fazla şeye.
Gir gir abi.
Şimdi e, diyor ki ya diyor Hollanda Ligi diyor yumuşak lig. Ya kardeşim bu takım geçen sene çeyrek final oynamadı mı Ajax?
Oynadı.
Avrupa kupalarında oynamadı mı? Tadiç yok mu? Gelmiyor mu o İngilizlerin meşhur kupa şampiyonuyla o Ajax'ların o silindir bir kupası var. Tabak gibi bir kupası var. Onu alıp da orada e, demiyor mu yani ya?
Detayları söyleyelim. iki artı bir yıllık Amartey ile anlaşıldı. iki milyon euro sözleşme imza atacak. İyi stoper. Ön libero de oynuyor. Bunu da belirtelim bu arada Onuk abi. Bir de e, Afrika Kupası'na gitmeyecek bir stoper daha e, listede. E, Afrika Kupası'na gidiyor bu adam. Hocam ne yapıyorsunuz diyorlar ya.
Evet.
Onun da bence bir alternatif çözümünü arıyorlar şu an. E, merak etmeyin. Beşiktaş Afrika Kupası'na gidilecek e, bu tüm planların hepsini Lyanco'ya soğuklar, onu söyleyeyim.
Ben orada Lyanco, Lyanco diyorum ya.
Ben bugün yayın yaptım. Gündüzden beri canlı yayınlar yapıyorum. Arkadaşlarım şahit burada.
Onana bitime yakın, Okereke bitime yakın. Halil'de de Beşiktaş resti çekti. İster Galatasaray'a git, ister gel bize imza at denildi. Ama Amartey an itibariyle ıslak imzası hariç bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Bitti. Djiku Fenerbahçe'ye gitti. Niye kaptırdık dediler. Ben de dedim ki çünkü Amartey Şenol Hoca'nın listesinde birinci sıradaydı.
Evet, benim yayınımda söylemiştim. Evet, benim yanımda.
Evet, Şenol Hoca onu istiyor.
Yetmez.
Şu an Şenol Hoca çok mutlu.
Hocam,
Ve kampa yetişiyor bu transfer. Onu da belirtelim.
hocam, hocam yetmez. Hocam yetmez. Şöyle söyleyeyim. Bak hocam yetmez. Şöyle arz edeyim ve şöyle arz edeyim.
Gelsin gelsin. Şimdi bir misafirimiz var Onnik abi. Çok büyük bir Beşiktaşlı.
Evet.
Hemen Amartey transferi de ona soruyoruz.
Şimdi bak.
Arkadaşlar sürpriz hazır olun.
Evet. Yani şunu söyleyeyim. Yani yani
Gönlüm senin için uykular, gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış bütün hayatlar. Lan bıyığı biraz
Ayhan Taş hoş geldin.
Ayhan Taş yayınımızda arkadaşlar.
kartal yap bıyığı ya. Selamlar efendim. Mevzu ne?
Mevzu Amartey abi.
Mevzu Amartey. Daha ne olabilir abi
Amartey'i aldı.
Aa evet.
işte. Gayet güzel ama
Sen, sen de az önce soruyordun abi bu Beşiktaş niye transfer yapıyor?
Evet.
Bak Galatasaray gümbür gümbür transferler yapıyor. Fenerbahçe gümbür gümbür transferler yapıyor.
Evet.
Buyurun Amartey geldi abi. Ne diyorsun?
evet, hemen ayağından alalım bakalım.
Abi çok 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 iyi, çok iyi, çok iyi olmuş yani.
Yetmez.
Ya ya Onik abi yetmez de abi görüyoruz işte, bir de şeyi düşünmek gerekiyor.
Yetmez. Söyleyeyim. Stoperlerin eksik. Tayyip de hala sakat, neye çıkacağı belli değil. Wellington gitti.
Tamam.
Saiss eli kulağında gidiyor. Kolye'ye kaldın. kırk üç kırk yedi gol yemiş. Ee, Şubat ayında küme düşmüş Sampdoria'nın bir oyuncusuydu. Et mi balık mı bilmiyoruz.
Necip var abi.
Bırak Necip'i. Necip'i bırak artık. Necip'i unut.
Niye unutalım Necip abi?
Yani şimdi iki tane daha rahat mısın? İki tane daha.
Rahat mı rahatım şöyle.
Ya bir sandalye alsak sana.
Yok yok iyiyim iyiyim.
İki tane daha ayakta böyle yayın da böyle olur zaten.
Alabiliyorsak alalım da görüyoruz abi durumu bir de.
Yani yayın alacağız.
Hani doları görüyoruz, euroyu görüyoruz.
Hocam kimi oynatacağız orada?
Ne olduğunu görüyoruz. Sonra kulüp kulüpler ne oluyor bir görüyoruz yani.
Aytuğ Komeç'i mi oynatacağız? Gel al sandalyeni. Gel. Ha.
Tay, Tayfur oynar.
Tayfur mu?
Tayfur Bingöl oynar.
Tayfur Bingöl geldi mi?
Oynayamaz mı?
Bir, bir milyon istiyor Alanyaspor. Bir milyon verdik Alanyaspor'a. Alanyaspor'a hala şey yapmadı. Ya bir şey söyleyeyim Serdar Sarıdağ. Yani bana Tadic'i getir abi. Bana Tadic'i getir. Serdar bana getir.
Umarım gelir. Umarım gelir.
Parayı harca. Başkan parayı çıkar masaya. Koy masaya parayı. Parayı harca. Tadic'i getir bana.
Para varsa abi. Ama
Bilmem, bilmem bul buluştur. Ben artık var ya Ayhan abi inancım kalmadı. Bu harcama limitleri falan var ya. Dün akşam, geçen akşam söyledim Serdar'a. Serdar kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Yayınına hücum ettik de.
Yayın senin abi.
Yani yok estağfurullah.
<laughs>
Şöyle bir şey arz edeyim arkadaşlar ya. Benim artık paraya pula inancım kalmadı. Arkadaşlar harcayın harcayabildiğiniz kadar.
para para olmaktan çıktı ya.
Çünkü abi kimse sormuyor ki bir şey. Sen centilmen davranıyorsun. Herife ver, herife vermişler doksan sekiz milyon, sana vermiş altmış sekiz milyon, sana vermişler otuz sekiz milyon. Ya neye göre verdin? Hangi kriterlere göre bana limit verdin? Ve bu kadar borçlanıyorlar. Adam gitmiş sponsorluğunun bütün parasını santrfora yatırmış.
Beni delirtmeyin arkadaşlar. Bütün santrfora yatırmış parasını. Sponsorluktan almış, gitmiş Icardi'ye yatırmış. Kimse sormuyor. Ben niye sorayım ya? Getir abi.
Onnik, Onnik abi bir nefes al, motorunu da soğur hem.
Buyurun, özür dilerim. Tamam.
Ee, yayını beğenelim arkadaşlar. Yayını beğenir, beğenirsek YouTube kanalı biliyorsunuz yukarıya çıkıyor.
Yapalım.
Kanala desteklerinizi bekliyoruz. Sevgili Ayhan abi de burada. Ayhan abiye soru var mı diye sordum.
Soru sor.
Hepsi Konya yolunda diyor Ayhan abi.
<laughs> Konya'dan aldık alacağımız zaten.
Aldık alacağımız.
Aldık
Doğru.
Peki bir şey daha var.
alacağımızı tabii ki.
Bu arkadaşlar bu e, Bahtiyar ne oldu? Bahtiyar. Kazakistanlı Bahtiyar. Serdar Sarıdağ.
Ben bak bugün konuştuklarımın hepsini anlatmadım bugünkü yayınlarda. Bu birinci oyuncu Amartey.
Evet.
Pazar gününe kadar veya pazartesi gününe kadar iki oyuncu gel. Bir, bir tanesi gelecek diyorlar.
Evet.
Bence e, Onana, bir tane daha. O da herhalde Okereke olabilir. Üç oyuncu birden kampa yetişiyor.
Ben de ben de Onana için Lens'e şöyle bir şey duydum.
Bu arada ben de kampa yetişiyorum ayın on beşinde.
Tabii, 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 tabii. Gitmelisin, git, gitmelisin, gitmelisin oradan. Evet. Yalnız bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Onana için şöyle bir şey var. Lens, Lens'e e, hem kiralayabiliriz hem satın alabiliriz demişler. Şimdi ağır gidiyoruz, tamam. Beşiktaş'ın zaten şu anda mevcut takımının o belli yerlerine ihtiyaçlar var.
Ama bu ağır gitmeden dolayı bana da demin sordular niye bu kadar uzattılar Amartey'i?
Ya
bir milyon euro cepte kalmış.
tamam, güzel para abi.
Bak bir milyon euro.
Az para mı abi?
Abi valla ekonomi o kadar felaket bir şey ki ben mesela bugün reklam görüştüm.
Az para mı abi? Felaket.
Kaşı konuşuyoruz. Reklam kaşı dedim, para kaç lira ya? Bir lira kaç lira?
Tabii canım.
Kaç lira bilmiyoruz abi yani.
Bilmiyor. Ya, yarın sabah kalktığımızda bilmiyoruz.
Yani kulüp yönetimi de bütün kulübün ekonomisinden sorumlu.
Ya Ayhan,
Bizde bir şey yok. Ha, al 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 diyoruz da abi alınabiliyor mu acaba?
bu bak bu bu Ekambi de var ya çok can yakar.
Ne, nedir ya?
Senin o filmlerde patlattığın esprilerin var ya böyle aradan blazopların böyle patlamaların. Aynı ona yaşar.
Beşiktaş'ın da abi Beşiktaş Şenol Hoca'yla zaten güzel top oynuyoruz.
Aynı onu yaşatır bak. Vallahi billahi bak sana söylüyorum. Yani bu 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 diyor bu
Her zaman güzel oynuyoruz.
Abi en büyük artı Şenol Güneş.
Evet.
Bak net söylüyorum, en büyük artı.
aa, orada iki kelime konuşayım.
Ne alaka?
Orada başka bir şey konuşayım.
Ha tamam evet.
Orada başka bir şey konuşayım. Ey beyefendi, sen Türk futbolunun sen Türk futbolunun duayeni veya rol keseni değilsin. Sen Türk futboluna ayar veren adam değilsin. Karşında dünya futbolunda üçüncülük kazanmış, kaleciliğiyle Trabzon'a e, şeyler yazmış, destanlar yazmış, hocalığıyla, efendiliğiyle, okul ünivers yani akademisyenliğiyle, hocalığıyla, her şeyiyle hem kültürel açıdan hem analiz açısından adam gibi adama sen kalkıp da elini böyle sallayarak yapamazsın. Sana bunu sorarlar.
Kim o ya? Mehmet Ekşi'ye mi?
Ee, yok yok bir şey e, meşhur bir yorumcu var.
Ne?
Yorumcu.
Ee, bir yorumcu var. Ee, şimdi şeye girmeyelim.
Abi bizim bir kültürümüz var.
Şenol Hoca'ya bayağı bir Şenol Hoca'nın bakın arkadaşlar benim kızdığım şu. İçinden cımbızla çekme.
İçinden cımbızla çekme. Ayhan, şimdi sen burada bir şey söylersin, ben bir şey söylerim. Arasından alırsın bir paragrafı, istediğin gibi kullanırsın. Bunu yapmayın. Orada adamın söylediği ne depremle ilgili ne bir şeyle ilgili. Ayrıca da Şenol Güneş ha, bütün konuyu baştan sona dinle.
Onu ben de dinledim başından sonuna kadar. Sosyal medyada onu gördüğün zaman öyle algılıyorsun ama öyle değil.
Ha, ha, öyle değil.
Ben seyrettim.
Geçen seni geçen senin söylediğin mevzu gibi.
Soruyu da Kartal Yiğit sormuştu. Evet, evet.
Sen de e, geçen konuştuğun mevzuda Burak Yılmaz konuşunda sen konunun başından konuştuğun zaman sonunu alıp da onu bypass, copy paste edersen başka anlam çıkar.
Burak Yılmaz Icardi.
Sen Şenol Güneş o kadar cahil mi senin gibi? Kusura bakma. Biraz şey sinirlerimi zorluyorum, dilimi ısırıyorum.
Şenol Hoca.
Seni de mahkeme verebilir ama versin mahkeme.
Yani versin, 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 versin şu anlamda bakın arkadaşlar.
<laughs>
Bu dostlar, bu dostlar Türk futbolunu beş yüz milyon liradan, e, dolardan yüz milyon dolara düşürttüler. Başkanlar, idareciler, spor yorumcuları neden? Çünkü gölge oyunu oynuyoruz Ayhan.
Bu nasıl bir kadro Serdar abi?
Evet.
Şampiyonlar Ligi mübarek.
Çok teşekkür ederiz. Kim o, Erdem mi?
Beyoğlu Eğlence Yerleri Derneği Başkanı Aydın Kalacı'ya bu mütevazi ofisini bize verdiği için teşekkür ederiz. Onun ofisindeydik.
Anasını satayım. Mütevazi sekiz odalı mütevazi mi olur ulan? Bu nasıl bir dünya anasını satayım?
Taksim'in göbeğinde değil mi oradaki abi?
Yani hiç Taksim'in göbeğinde yani var ya, bundan sonra yayınlarımız hep burada ve omuz omuza çata çata arkadaşlar. Yazın yazabildiklerinizi çok gururlandım. Bakın bir transfer bile nasıl şeyi değiştiriyor. Geçen hafta
Tabii canım ya.
Evet.
Abi bak çocuğun biri yazdı kardeşim.
ağlamaklıydım böyle. Evet.
Bir transfer daha yapsınlar hava değişir dedi.
Evet. Değişim. Bitti.
Amartey iyi isim.
Bitti.
Net.
Evet, çok iyi.
Hocam ihtiyaç.
Saiss nereye gidiyorsa gitsin.
Gitmesin.
Gitmek istiyormuş.
Aa istiyorsa giden kadının topuğuna bakılmaz.
O mı? Ha doğru, o laf güzel.
Atasözü. Giden kadının topuğuna bakılmaz Ayhan Taş.
Bakılmaz, bakılmaz.
İyi akşamlar. Allah yolunu açık etsin.
Bakılmaz ha.
Zaten e, Kuzey Afrikalıların bu özelliği var. Bak şimdi.
Aman abi, abi oralara girmiyorum. Sonra diyorlar ki ırkçılık yapıyorsunuz.
Evet.
Ya Allah Allah ne alaka canım, Allah Allah.
Ya.
Adamların karakterini konuşuyoruz işte. İşte yani eh, eh, niye?
Ya oyunu abi bak oyunu seven, oynayabilen, oyunu seven, oyunu seven oyuncu takımını da sevmeye başlar.
Ya hocam
Takımıyla oyuncu olarak ilişki kurar.
Ayhan
Takım arkadaşları meslektaş olarak ilişki kurar.
Arap
Ee, böyle ilişki kuranlarla güzel oyun üretilsin. Bunu sağlayan da bir tesbih imamesi var. Şenol Güneş.
Evet.
Şenol
Arap yarım bak.
Güzel.
hocamız var.
Bakın bu sene transfer
Güzel güzel.
He, evet, evet.
İmamesi.
bu sene transfer bu sene transfer çok zor. Arap Yarımadası'ndan çöl fırtınası geldi. yirmi sekiz yaş üstü yirmi sekiz yaş üstü bütün futbolcular Arabistan Yarımadası'na bakıyorlar.
Ya. Ama ben, ben tamam abi ben bir şey söyleyeyim. O para için olan şeyler. Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben aşığım abi. Ve o aşkımı benim gibi milyonlarca Beşiktaş için söylemek istiyorum. Aşığım abi ben.
Hocam sen başka bir şey.
Quaresma'ya aşığım abi.
Siz emekçisiniz tabii ki.
Biz hayır Quaresma'ya aşığım ya. Ya on dakika bile olsa o formayı tekrar Quaresma'nın bir yıl giymesini istiyorum.
İstiyor, gelmek istiyor.
Hasretle bekliyorum onu. Hasretle bekliyorum ve milyonlarca Beşiktaş taraftarı bunu bekliyor. Quaresma da bunu söylüyor. İlk on bir oynamam gerekmiyor.
Ya
Kendimi diri tutuyorum diyor. Biz diyoruz ki takıma faydası olur mu olmaz mı?
kaç yaşında oldu Quaresma?
Falan filan. otuz, otuz dokuz diyelim. Diyelim otuz dokuz.
E, ne olacak? İbrahimovic orada kenarda duruyor. kırk küsur yaşında, kırk iki yaşında, evet.
Ya otuz dokuz diyelim. Ya bizim gönlümüz sadece başarılarla ilgili bir
O başka bir
Hocam dediğin
şey değil.
şey.
gibi, bak dediğin
Sadece
O başka bir şey.
gibi, bravo bravo.
başarılarla ilgili bir şey değil.
Dediğin gibi biz gelenek takımıyız.
Maneviyatımız var.
Doğru söylüyorsun abi.
Evet, maneviyatımız var abi. Tabii ki başarı, başarıya giden yolda bozulmaz ama Quaresma'nın bir formayı giymesi, bizim tekrar o formayı giyerek sahaya çıkmasını o kadar isteyen milyonlarca insan varız be abi.
Quaresma acaba? Hocam tabii ki var.
Bu maneviyat.
Tabii ki doyamıyoruz yani.
Para kazanma değil sadece mesele ya. Para harcama kazanma değil mesele ya.
Ya Beş, Beşiktaş seyircisi ne var? Ne vefalı, ne vefalı değil mi?
Evet.
Bak
Evet.
Tabii.
şu şimdi Ayhan Taş'ın söylediğine bak.
Unutmuyorlar.
Bak ya e, Serdar, Ayhan Taş ne kadar duygusal şeyler söyledi. Bak şimdi diyor ki ya kardeşim işte Beşiktaş maneviyat takımı. Yani bunun için Beşiktaş e, böyle devamlı olarak böyle duygularıyla ağlar, döver, bağırır, çağırır, kırar, döker.
Abi,
Bunun için var. Beşiktaş duygu takımı yani.
bak Onik abi. Her sene şampiyon mu oluyoruz?
Asla istemez.
Yok.
Olamazsın zaten.
Oluyor muyuz?
Evet.
Quaresma olduğunda şampiyonluğun sekteye mi uğrayacak? Hayır.
Hayır.
Zaten var olan kadroyla olması gereken belki kim maçlarda hiç oynamayacak bile.
Peki.
Şimdi Ronaldo'ya yapılan şey Allah aşkına Portekiz'de yapılan şey, futbolu bırakmaya yakın bütün dünyayı etkilemiş bir insana yapılan şey, taraftarlarını, milyonlarca taraftarlarını sevinin, formayı giyim, üniforma diyesim geliyor.
Üniforma abi.
Evet, formayı giyip çıkamadı ya adam.
<laughs>
Evet.
Oynayamadı, futbolu bırakacak adam oynayamadı.
Evet. Peki.
Sonra ne oldu? Messi şampiyon oldular. Messi ne oldu? Dünyanın en büyük futbolcusu olmuş oldu.
Sana sana hemen Serdar'a zamana yaklaşıyoruz.
Ama biz onu görmek istiyorduk ama.
Serdar'a bir soru yöneltiyoruz hemen. Kamptan iki soru.
Evet.
Ghezzal'ın durumu ne Serdar?
Vallahi hoca kampta çok yakından ilgileniyormuş onunla.
Ghezzal senin her şeyin biliyor musun?
Ya Ghezzal bildiğimiz Ghezzal gibi
Senin
Evet.
dönerse yeni transfer.
vücudunun vücudunun bütün organları Ghezzal.
Evet.
Ghezzal rakip takımlara ızdırap veren bir oyuncu.
Evet.
Yaptığı o.
Muhteşem.
Mesela bak şimdi Galatasaray bir sağ, sağ bek aldı.
Evet.
İyi. Allah hayrını görsün.
Peki, peki,
Şimdi özür dilerim buyurun.
peki ben de Serdar'a bir soru sormak istiyorum. Sen, sana da soracağım abi. Quaresma'yı, ya takım kadrosunu oluşturdun, her şeyi oluşturdun. Quaresma gelmesini ister misin, istemez misin?
Ya kim istemez onun o Külan Bey yürüyüşü yeter ya sahada o, o dikilişi.
Ben isterim. Şu an isterim.
Yani tabii ki isterim ya bir abi olarak bak.
Ay bir de dokuz artı iki olabilir önümüzdeki sene. Kulüpler Birliği öyle istiyor.
Olabilir evet öyle bir öyle bir öyle bir koku var.
Ben isterim.
Peki ben e, spor medyasının içinde biri değilim. Böyle bir şey oluşturuyor, hava yaratılıyor sosyal medya. İhtimal var mı sence Serdar?
Tabii ki var.
Bu işler belli olmaz.
Bu işler bu.
Yani as, as oyuncuları, transferdeki as oyuncuları aldıktan sonra duruma göre olabilir.
Gönlümüzü ayağının dışı kalbimizi hiç dedik ya.
Şenol Hoca da ister.
Ya ben ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Gelsin benim yardımcım olsun, yan, yardımcı oyuncu.
Yardımcı değil, yardımcı değil, yardımcı değil.
Ha, antrenör oyuncu, o anlamda söylüyorum. Oyuncu olarak gelsin bana da yardımcılık yapar.
Yardımcı değil. Biz futbolcuyken seviyoruz. Futbolcuyken, o öbür ayrı.
O ayrı, o ayrı.
Ya Serdar.
Futbolcuyken Metin Tekin'in eşi özel bir şeye girmiş, girmiş olmazsam Şevval şunu diyordu o zamanlar. Metin'i futbol oynarken seviyordum diyor. İzlerken seviyordum diyordu.
<laughs> Güzel.
Hani biz Quaresma'nın oynamasını, oynadığını görmek istiyoruz.
Güzel.
Evet.
Öyle seviyoruz.
Çok güzel.
Şimdi Tadic'le ilgili bir bilgi vereyim
Onu görmek istiyoruz.
Evet. Ver abi.
Onnik abi.
Tadiç.
Ee, Tadic kulübe haber gönderdi.
Tadiç.
Ben dedi gelmek istiyorum dedi.
Geliyor.
Vallahi mı? Çok iyi.
Evet gelmek istiyorum. Ee, sadece yıllık ücretinde
Çok iyi. Çok iyi.
E tamam, yarı yarıya anlaşacaksın ya.
Beşiktaş çünkü iki buçuk, iki buçuk vermeyi düşünüyordu. Yıllık ücretinde işte artı bonuslar bonuslarla bu işi çözebilecekler gibi duruyor.
Serdar bu
Bu Tadic gelsin. Ben de Onnik abiye katılıyorum. Ben de dedim ki acaba yaş otuz dört Hollanda Ligi falan. Adam nerede oynadı Ajax abi?
ya çeyrek final oldu ya.
Şampiyonlar.
Neredeyse fin, yarı final oynadı ya.
Abi milli takımımızı bitiren süreç gençleştirme sürecidir.
Allah Allah.
Ben pasif bir futbol izleyicisi,
Evet.
Estağfurullah efendim.
futbol camiasının gençleştirme sürecidir.
Estağfurullah.
Bir sürü gençle oynattılar. Abdullah Avcı döneminde neler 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 tecrübeli, yaşı olan gençlerle uyumlanarak yaptırmadılar.
Ya
Sadece gençlere bıraktılar gittiler.
Ayhan, Ayhan, Ayhan ortalama elli maç oynuyor her maç. Her sene, her sezon elli maç oynuyor adam. Oynadığı istatistikler on yedi on sekiz gol ortalaması oynuyor. otuz beş asist oynuyor. Adam, hocam adam otuz beş asist ne demek biliyor musun? Sende forvette iki tane böyle canavar var. Dinozor var böyle iki tane. Azı dişli. Biri Cenk, biri Aboubakar. Bir de kenarında Redmond.
İyi oyun.
Ne oldu Redmond?
Redmond'da da ben dedim ki daha fazla beklemeyeceksiniz değil mi dedim.
Evet.
Bak notlarım burada.
Evet abi.
Daha fazla beklemiyorsunuz. O dosyayı kapattınız değil mi dedim.
Evet.
Beşiktaş'ta dedi Redmond umudu asla bitmez dedi.
Bitmez.
Gülerek.
Doğru.
Bak gülerek orada da olumlu işler var.
Doğru.
Redmond alırsan bu pazartesi gününe kadar o iki oyuncu Onana, Okereke gibi, Redmond gibi oyuncuları alırsan eğer o zaman bu taraftarda rüzgar değişir.
Tabii kanatlarla. Tabii değişecek. Şimdi bak.
Abi bir de oyuncu oynamayı seven kişidir yani.
Yine aynı şeyi söylüyorum sana Ayhantaş.
Redmond burada
Ghezzal'ın bu takıma girip görev aldığı anda beyin olarak takım değişir. Tek başına şampiyon yaptı ya.
tabii.
Tek başına şampiyon yaptı ya.
Hayır hayır arkada Rozier Oğuzlu çocuğu.
E yani yani <laughs> ya bu, bu, bu
Orası
Oğuzlu çocuğu.
kaleci bu kaleci Emre gitti mi? Karagümrük'e mi gitti bu kaleci Emre?
Beşiktaşlı.
Olur.
El sıkıştı galiba.
Evet evet Karagümrük. Deniz gel bakayım Deniz sen de gel hadi.
Karagümrük'e gitti.
Deniz gel sen böyle otur.
Karagümrük'e mi gitti?
Gel.
Bir gir araya. Karagümrük'e mi gitti Deniz?
Evet kanka.
E, peki o zaman Ersin gidemez şu anda.
Evet şöyle.
Kaleyi dert çıkarmayın kaleye.
E, Ersin'in yerine birinin namından asla göndermezler.
E bir, iki, e, o şeyle Mert'le şey oynar mı? Kasımpaşa'nın kalecisi bizdeki eski giden.
Günay.
He.
Günay oynayabileceği bir kaleye takım istiyor zaten.
Tabii canım Günay.
Ya
Gaziantep'te
Galatasaray o yüzden gitmiyor.
e bizde oynar. Galatasaray'a mı gitti?
Ama gitmek o yüzden istemiyor Galatasaray'a.
Nerede oynayacak Galatasaray'da? Muslera olduktan sonra hep tabela ilk Muslera yazılır.
Tabii ya herhalde abi.
Yani şunu söyleyeyim sana.
Yani şu anki tat
E,
Birinci kaleci olacak. Var, var zaten Günay'ın yani.
belli olmaz. Bak hocam var e, ya
ama ben ben de Günay'ı beğeniyordum.
O oyun içerisinde hep oldu. Evet.
oldu, geliştirdi.
Hep oyun içerisinde oldu.
Antep çok yaradı ona. Antep çok yaradı.
Evet. Çok iyi ya.
Yine ısrarla söylüyorum değerli arkadaşlar. Enseyi karartmıyoruz. Bir, bugün bu Amartey transferi biraz bizi böyle delirtti, çıldırttı. Hoşuma da gitti.
İyi haber. Güzel.
Tadiç'le böyle kaymaklı ekmek kadayıfı üstüne.
Güzel.
Kaymaklı ekmek, ekmek kadayıfı üstüne kaymak olur Tadiç. Tadiç var ya, rakip takımlara korku uyutmaz. İsmail Kartal'ı falan unutma, uyutmaz, Okan Buruk'u falan. Uyumazlar. Düşünürler nasıl durduracağız bu forveti diye. Ha, arkayı sağlamlaştır. Ben bir libero, bir şey daha istiyorum. Arkaya bir yabancı daha istiyorum. Şeye, göbeğe, göbeğe.
Nereye?
Abi eksik yok. Ne anlatıyorum sana abi? Tayyip Talha sakat. Ne döneceği belli değil.
Evet, evet, evet.
Wellington gitti. Necip oynamaz. Saiz ben istemiyorum diyor.
Ya
Kapıda.
Sayıs gidiyor.
E, Koli. Başka kim var?
abi, abi en, en iyi zamanlarımızı en iyi defanslarla yaptık biz
I Q var.
Bitti.
yani. Hani forvetimiz de defansımız da orta sahamız da iyiydi ama defans çok önemli.
Şimdi şimdi bak. Bir sol ayak sol ayaklı Kole'yi force edecek bir şey lazım.
Yine
Yani buyurun Serdar Bey, hep biz konuştuk ama bugün sen çok konuşmuşsun demek ki.
Zaten e, kaç dakika oldu? Bir iki üç dakikada kapatırız.
Tamam.
Tamam.
E, Serdar abi bu kadroyu Salzburg'a getirir misin? Süper olur. Avusturya'dan çağırıyorlar bizi abi.
Oo, Derhan.
Sevgili Serkan.
Serkan kardeşim.
Serkan Çoban.
Ser Peki bir şey söyleyeyim. Serdar bir altı numara alacak mısınız?
Şu an ona
Onana.
Onana.
o da bitime yakın. Bitti gibi. Yani oyuncuyla anlaşıldı.
Şimdi
Kulüpte de bugün yarın kiralık bu opsiyonlar falan onlar konuşulacak. O bir altı numara.
ya ben
Ee, işte zaten Tadiç gelirse bambaşka olur orta saha. Ee, efendime söyleyeyim Halil bekliyorlar. Ee, ve işte bir e,
ya ben böyle Galatasaray'a falan adı çıktıysa soğudum ya.
Ya hakikaten Halil demiş, ne oldu Halil?
Ya işte
Ali için Galatasaray devreye giriyor.
anlaştılar kulübüyle.
Hı.
Halil'in işte bir yıllık ama Halil önceliği Beşiktaş.
Galatasaray devreye giriyor.
Önceliği Şenol Güneş.
şimdi ben şunu anlamadım ya.
Hı.
Şenol Hoca bizzat ilgilendi.
Forvet arkası çok iyi abi ya.
Ya Şenol Hoca onu milli takıma atar ha.
Çok iyi ya.
Milli takıma aldı zaten milli takım herhalde.
Şenol Hoca onu milli takıma atar. Bak hayır atar atar milli takıma bu haliyle atar. Yani ve iyi olur.
Çok iyi.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şu Toko Ekambi'yi nasıl Aboubakar'ın referans Aboubakar, Aboubakar'ın takım arkadaşı. Aboubakar onun kaptanı. Nasıl Aboubakar bu Toko Ekambi'ye geç
Evet.
Abi o,
Pa
ulan bizim takıma demiyor?
<laughs> o işler öyle olmuyor
paraya, paraya baktı.
He?
abi.
Paraya bak.
E para tamam hocam yani ama
Paraya bakar abi. İstediği kadar Aboubakar'ı
Abi
bak
Eski tut, tutku
tanısın.
işte biz de kızdık ya Aboubakar'a niye gittin diye.
yok artık.
Adamlar bir
hocam
Tabii abi.
adamlar bir aile değil ki bir sülaleyi doyuruyorlar yani.
anladım da Ayhan bak bak bazı yerlerde duygular da söz konusu.
Tabii canım.
Çünkü bu futbolcular da insan etten kemikten.
Artık yok abi.
Tabii.
Temas olayı bir olay.
Hı.
Temas evladım bak şimdi tamam. Şimdi bir futbol niye o zaman Icardi niye otuz kırk milyona Arap çöllerine gitmedi?
Niye?
O, o onun duygusu.
Ee, yani e, yani başı demek ki duygusal temas çok önemli.
Ama eskiden bütün oyuncular duygu.
Abo abo
Ben niye Çalgı Çengi'de oynadığımda başka filmde oynamadım? Niye gitmedim yani? Ha?
<laughs>
evet aşk aşk
Niye? Duygu, aşk, aşk.
Ayhan abi.
aşk evet doğru.
Bir Gonya yolundayım der misin abi?
Gonya yolundayız. Zaten aşk herkes diyor.
Evet.
Gonya'dan biz aldık alacağımızı.
Evet vallahi. Evet.
Arkadaşlar yayın güzel oldu gerçekten.
Amir abi.
E bu ekip yapalım abi ara sıra ya.
Yapalım tabii. Niye yapmayalım?
Vallahi bak çok beğendiler ha. Yapalım.
Yani e, pataküte girdik çıktık ama coşkuyla girdik çıktık.
Evet. Yeni transfer haberini alınca hemen toplandık,
Evet.
Devamlı.
hemen girdik.
<laughs>
Evet.
Hadi bir de bu ekip bir aradaki transfer haberi geliyor abi. Düşünsene.
Eyvallah.
Evet, evet.
Çok iyi olur.
Çölde çölde vahada beklerken yani ya evet devam.
Görünür senin için uykular, gidilecek çok deplasman var.
Gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış bütün hayatlar.
Sana adanmış bütün. Dedim ki Osman Ekleme'ye, bizim Bekikat'tan, o bir dedim deplasman forması yapalım.
Evet. Güzel fikir.
Ne deplasman forması? Sadece deplasman. Neydi? Ee, ateşini yolla bana.
Tın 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 tın.
Nazikler içindeyim, dönmesen de daha daha sarıl bana. Gel benim o.
Ya
Orada bir dize var. Tam deplasman forması.
evet.
Bir deplasman forması
Gel benim ol,
Kesin kesin.
tasarlamamız lazım.
gönlüm ol, değil mi?
Evet evet.
Gurbetlerden geriye dönüşlerim o. Evet bu.
Tony Garser söyleme.
Deplasman forması.
Karga Beske geliyor o zaman.
<laughs>
Deplasman forması bu.
Bak çok güzel.
Gurbetlerden geriye dönüşlerim o.
Güzel fikir deplasman forması.
Neler söyledik be, neler söyledik be.
Güzel insanlar.
Evet, kartallar.
Kartallar. Görüşmek üzere.
Genç kartallar.
Bak bu ekip iyi ekip. Çıkarken yayını beğeniyoruz. Herkese iyi akşamlar.